Türkiye altı Şubat'tan beri yaşadığı deprem felaketleriyle mücadele ediyor. Depremzedeler için seferber olan ünlü isimler deprem bölgesindeki çocuklara moral vermek için kolları sıvadı. Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler de Malatya'ya giderek oradaki çocuklara oyuncaklar hediye etti. Oğlu Kuzey'in hediye oyuncağı da oradaki çocuklara teslim ettiğini, "Emanetimi teslim ettim" notuyla paylaşan Yenenler takdir topladı. Ardından yaptığı bir diğer paylaşımda bin dokuz yüz doksan dokuz depremini yaşadığını belirten isim sözlerine şu şekilde devam etti: "Ben İzmitliyim, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminde dört yaşındaydım. Olan biten karmaşayı dört yaşında bir çocuk olarak yaşadım. O yüzden şimdi de en iyi çocukları anlayabiliyorum." Kahramanmaraş ve Hatay'da gerçekleşen yıkıcı depremlerin ardından deprem bölgelerine ünlü isimlerden destek yağmaya devam ediyor. Yardım kampanyalarına kayıtsız kalmayan ünlü isimlerden biri de eşi Fahriye Evcen'le birlikte Burak Özçivit oldu. Geçtiğimiz gün Katar'da bir organizasyona katıldığı bilinen Özçivit'in, davetten elde ettiği tüm geliri depremzedelere bağışladığı öğrenildi. Alemin Kralı dizisinde canlandırdığı O Ben karakteri ile hafızalara kazınan Birsu Demir, Türkiye için yardım kampanyalarına destek veren ünlü isimlerdendi. Genç oyuncu, sosyal medyada yapılan bazı normalleşme paylaşımlarına tepkisini dile getirdi. Demir paylaşımında şu ifadelere yer verdi: "Kimseye saldırmak istemiyorum ama bir günde çoluğunuzu çocuğunuzu, yediğinizi, içtiğinizi, gittiğiniz tatili görmesek olur be. Evet, ben de hayatıma devam ediyorum ama her gün acı içinde molozun altında kalmış, donarak ölmüş, günlerce yardım beklemiş, ailesinin çocuğunun cenazesine ulaşamamış, enkazın altından sevdiğinin parçalarını toplayan insanları gördükten sonra nasıl story koymaya devam edebiliyorsunuz? Çok ilginç ya. Şu günlerde sosyal medya evsiz, yurtsuz, zor durumda olan insanlar için kullanılacakken senin keyif yapan hallerini görmek istemiyorum. Bir de siz benim eşim dostumsunuz, yazık be, hepiniz adına insanlığımdan utanıyorum." Uzun süredir aşk yaşayan oyuncu Eda Ece ve basketbol oyuncusu Buğrahan Tuncer'den sevenlerine müjdeli haber geldi. İkili, beş yıllık birlikteliklerini evlilikle taçlandırma kararı aldı. Ece, Tuncer ile Güzel sekiz Haziran'da, Boğaz'da nikah masasına oturacak. Oynadığı dizilerde dokuz kez evlilik sahnesi çeken oyuncu, gerçek düğününde giyeceği gelinliğini yabancı bir moda evinin kataloğundan beğenip sipariş etmiş.